Acı gerçek. Sehavete zevkle dalan bir nesil, şehadete şevkle asla aşkla koşamaz. Tarihe dön bak behey embesil. İmanı zayıftan medet umulmaz. Hele bir nefsini hevesten sıyır. İmanı ameli riyadan ayır. Zalime karşı dur, mazluma kayır. Caniden pısırak sevap alınmaz. Buradan baş eğen başı kaybeder. Şeytana atacak taşı kaybeder. Ahirette sevabı aşı kaybeder. Cepheden kaçarak cennet bulunmaz. Destanı dün yazan senin atandı. Kanı bayrağa verip katandı. Kanını bayrağa verip katandı. Dünyayı ukbaya peşin satandı. Yatarak ataya layık olunmaz. Küresel güç denen uyuzdan katır. Şeytanın vurduğu zincirleri kır. Şöyle bir silkelen, şöyle bir haykır. Susarak yiğitten adam olunmaz. Mehmet Ayhan Günaydın. üç Haziran iki bin yirmi Ankara. Allah razı olsun güzel kardeşimizden. Yüreğine sağlık diyoruz. Bugünkü mesele Dündar Taşer, rahmeti Rahman cennet mekan kardeşimizin, ağabeyimizin yazmış olduğu otuz Haziran bin dokuz yüz altmıştaki bir makaleyi size okuyacağız. Sırasıyla gelmiştik. Toprak reformunu, sanayiyi okumuştuk biraz. Sanayiye geç. Daha sonra da devam edeceğiz. Bugünkü mevzumuz gençliğe ta- dair olacak. Gençliğin şekillenmesine inşallah. Ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deyip başlıyoruz okumalarımıza. Solcular ve Atatürk. Atatürk hiçbir zaman sosyalist olmadı. Bunu sözleri ile de hareketleri ile de bizzat ifade ve tatbik eder.
Türkiye solcuları Atatürk'ü ağızlarından düşürmezler. Her fikir ve hareketlerini Atatürk'e atıf ve izafe etmeyi bir dil geleneği haline getirmişlerdir. Acaba bu kimseler hakikaten Atatürk'e saygı ve sevgi duyuyorlar mı? Acaba bu kim Atatürk'ün bu kimseler Atatürk fikirlerine ve hareketlerine değer vermekte midirler? Buna hüküm vermek için Türk solcularının geçmişlerine bakmak lazım. Türkiye solcuları Milli Kurtuluş Savaşı tabirini dillerinden düşürmezler. Acaba sahiden Milli Kurtuluş Savaşları ile alakaları var mıdır? Milli Türk milli mücadelesinde oynadıkları rolleri nedir? Bunu da geçmişlerine bakarak anlayacağız. Nihayet Türk solcuları Türk tarihinden ne anlamaktadırlar? Türkiye karşı sevgi duyarlar mı? Bunu da halleri gösterecektir. Türk solcuları temelde Marksisttirler. Marx'ın bütün fikrini sınıf kavgası temeline dayamış, din, milliyet, devlet gibi mevhumların, burjuvaların uydurduğu hakim sınıfların sömürülerini sürdürmek için icat ettiği şeyler olduğunu izah ve ispat etmeye çalışmışlardır. O halde bir kişinin hem Marksist hem de milliyetçi olması eşyanın tabiatına aykırıdır. Türk solcuların hiçbiri, hiçbiri de Marksist olmadığını söylememiştir. Milli mücadele esnasında arkadaşlar burayı çok iyi dinlemenizi istiyoruz. Milli mücadele esnasında Türk sosyalistlerinin başı bulunan ve ölünceye kadar da başında kalan Şefik Hüsnü Değmer, altını çizerek tekrar okuyorum. Milli mücadele esnasında Türk sosyalistlerinin başı bulunan ve ölünceye kadar da başında kalan Şefik Hüsnü Değmer, Türkiye'de milli mücadeleye karşı çıkmış, bir kısım Türk toprağı itilaf devletlerinin işgalinde kalırsa geri kalanı sosyalist, sosyalleştirmenin, yani sosyalist yapmanın daha kolay olacağını hesaplamış ve bunun tahakkuku içinde İngilizlerle işbirliğine girmiştir.
Milli mücadeleye karşı çıkmış, Kuvayi Milliye liderlerini burjuva mümessili olarak isimlendirmiştir. Onları tahkir etmiş, en ağır sözlerle sıfatlandırmıştır. Türk solcularının diğer bir kahramanı olan, hayranlıkla tümünün ittifak ettikleri Nazım Hikmet Ran, Ran'ı ben koydum, milli mücadelenin en mühim ve en sıkışık devresinde bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye'den kaçmış, bin dokuz yüz yirmi yediye kadar da orada kalmıştır. Kabri hala oradadır. Bu devre içinde Türkiye'de Sakarya Savaşı, Büyük Taarruz, Gaziantep, Adana, Urfa, Kahramanmaraş muharebeleri, o zaman Maraş'tı ismi, cereyan etmiştir. Emperyalist İngiltere, Fransa, İtalya ve onların desteğinde hareket eden Yunanlılar, Anadolu'nun ortasında Türk milleti de bin dokuz yüz on dörtte girdiği savaşın siperlerindeydi. Nazım Hikmet eğer emperyalistin, kapitalizmin hasmı ise o tarihte Rusya'da değil, Anadolu'da müstevlinin karşısında bulunmalıydı. Türk milleti aç çıplak, silahsız, malzemesiz fakat cephede yaşarken onun kaderine ilgi duymayıp Moskova'da kara ekmek ve Lenin itinin mısralarını yazmakta vakit geçirmemeli idi. Türk milleti var olmak ve olmamak savaşını yaparken cepheden altı gün ayrılanın kurşuna dizildiği bir zamanda altı yıl Türkiye'den kaçan bir insanı vatansever sayan ve bunu kahraman ilan edenlerin Kurtuluş Savaşı'na taraftar olduklarını söylemeleri milli idrakle alay etmekten başka şey değildir. Atatürkçülük, Kurtuluş Savaşçılığı, halktan yana olma gibi kelimeler bu kimselerin yalnız dillerinde vardır. Atatürk hiçbir zaman sosyalist olmadı. Bunun sözleri ile de hareketleri ile de bizzat ifade ve tatbik etti. Toprak mülkiyetine karşı olan sosyalistler bunun Atatürkçülük diye ortaya sürüklenebilmektedir.
Ama Atatürk ne kimsenin malına el sürmüş ne de müşterek milliyet ve milliyet için bir teşebbüste bulunmamıştır. Hatta Enval-i Metruka namıyla Rum ve Ermenilerin Türkiye'yi terk etmesi yüzünden boş kalan arazilerin satışında binlerce dönüm araziyi tek kişinin almasına normal gözle bakmıştır. Bizzat kendisi Ankara, Yalova ve Tarsus'ta yüz binlerce dönümlük çiftlikler kurmuş ve büyük çiftliği bizzat temsil etmiştir. Çiftçiliği. Bugün bankacılığı devretme, de, devletleştirmeyi Atatürkçülük olarak ilan eden solcular, Atatürk'ün İş Bankası'nın kurucusu ve sahibi olduğunu bilmezlikten gelmişlerdir. Velhasıl Türk solcuları Atatürk'ün ne şahsını, ne yaptıklarını, ne de savaşını beğenmezler. Korumazlar ve sevmezler. Fakat kendi kafalarındaki gayrimilli, gayri insani, gayri akli fikirleri Atatürkçülük diye ilan etmekte ve acınacak şey şu ki birçok kimseyi de bu şekilde kandırmaktadırlar. Evet. Solcular ve Atatürk. Bizim solcuların hatırası hürmet. Fikirlerine riayet duydukları birinci adam Nazım Hikmet'tir. Onu Türkçenin en büyük şairi, Türk milleti için çile çekmiş bir milli kahraman göstermek için sarf etmeyecekleri gayret yoktur. Ona hiçbir toz kondurmazlar. Nazım Hikmet, milli kahraman ise Sakarya'da, Dumlupınar'da, Erzurum'da, Kars'ta şehit düşenler, Gaziantep'in Şahin Bey'i, Söylemez Mahmud'u, Kara Yılanı nedir? Fedai Hakkeş'i Kara Hüseyin'e, Maraş'ın Sütçü İmamı'na ne sıfat vermeliyiz? Milli mücadele esnasında bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Rusya'ya kaçıp bin dokuz yüz yirmi yedide yurda gelen milletin en ıstıraplı yedi senesini milletle alakasız geçiren Nazım Hikmet, milli kahramansa asker kaçağı, vatan haini, yabancı ajanı acaba nasıl olur? Nazım Hikmet donanmada ve harbiyede komünist hücreleri kurar. Orduyu isyana teşvik etmeye çalışır ve hüküm giyer. Mahkeme şerefli subay ve askeri hakimlerden kuruludur.
Bu hüküm bizim solcuların gözünde bir hiçtir. Bu hiç saydıkları hükmü veren subayları bugün ya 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 şaşaşa diye alkışlarlar. Hatta Atatürk'ün ağzından Nazım Hikmet'e övgü uydururlar. Neymiş? Ne demiş Atatürk? Bilirim erkek çocuktur. O Şükrü Kaya, yani e, erkek çocuktur o. Şükrü Kaya bir komplo kurmuş, Maraşal'de kandırmış, yakmışlar çocuğu. Atatürk böyle bir şey söylemiş midir? Söyler mi? Mümkün mü? Eğer böyle düşünse derhal yetkisini kullanıp affeder. Kendisine kim engel olabilir? Bu sözler emekliye ayrılmış iyi kalpli bir yetkisize yakışır ancak. Atatürk emekli miydi yahut aciz miydi? Akla mantığa sığmayan bu yakıştırmayı bizim solcular tekrar eder durur. Belki inanan da bulunur. Kendilerinden gayrı, akla mantığa aykırı bu sözü doğru soyarlar, sayarlar da Türk milletinin en büyük düşmanı komünistliktir. Nerede görülse ezilmelidir sözünü yazılı vesika olduğu halde söylenmemiş sayarlar. Kripto uzmanları uydurup çürütmeye çalışırlar. Evet, bizim solcular bir de Atatürkçülük iddiasına sahiptirler. Bazı ittifak Atatürkçülüğe aykırıdır. Mülkiyet Atatürkçülüğüne aykırıdır. Milliyet Atatürkçülüğüne aykırıdır. Atatürk'ün politikası batıya dönüktü. Malı mülkü vardı. Türk milleti her şeyden üstün tutardı. Derseniz efendim Atatürk'ün aklı ekonomiye ermezdi, sosyal cereyanları bilmezdi diye cevap verirler. Atatürk'ten Atatürkçüdürler. Atatürk'ü çok severler. En çok seven de şüphesiz Nazım Hikmet'tir onlar için. Bu sevgisini de altı satırla ifade etmiştir. İyi dinleyiniz. Burjuva Kemal'in omzuna binmiş. Kemal kumandanın kordonuna, kumandan kahyanın cebine inmiş, kahya adamların donuna. Oluyorlar hav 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 haktu. Atatürk'ü böyle anlar. Böyle değerlendirir, böyle bilirler. Şimdi orduyu kazanmak lazım. Milli mücadelenin ordusunu manevra yapmak gerek. Sokağa kaynatıp orduyu sokağın üstünde indirmek, ordunun hissine yumuşak gelip sonra da Türkiye'nin tepesine tikilmek, ordu sevgisi, Atatürk sevgisi aletten başka bir şey değildir. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz. Bugünkü okumalarımızla burada sona erdiriyoruz. Takdir kamuoyunundur. Ülkücü harekete selam olsun.